Arkadaşlar merhaba. Malum yasaklar başlamadan önce Doğantepe Yuvacık yolu üzerinde dere kenarında seracılar var. Oraya gidiyorum. Sebze meyve fidanı bakacağım. Haydi beraber gidelim.
Arkadaşlar fidancıya geldim. Malum yasaklarda giriyor. Başlamadan önce biraz bir şeyler alalım dedik. Şöyle önceden göstereyim. Yakında olanlar buradan gelip alabilirler. Da anlatayım da. Baş tarafta salatalık. Da üzerlerinde küçük salatalıklar var. Burada salçalık biberler, salkım domates, kıl tatlı biberler var. Sonra top patlıcan, Charleston, çeri domatesleri, yeşil sivri. Burada kemer patlıcan demiş. Üç burun biber. Burada karpuz. Salkım pembe domates ve dolmalık biber.